Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere on günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet, e, şimdi bana bu devamlı soruluyor arkadaşlar. Hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. Niyet alıp dinlemeniz benim için yeterlidir. Evet, on günlük süreç dedik. Bakalım neler var. Arkadaşlar bir ayrılık yaşanıyor. Evet. Burada bir ayrılık var ve bu durumdan dolayı sen üzgünsün. Enerjin bayağı bir düşmüş. Ee, sevdiğin insanla aranızda sorunlar var gibi. Ama bu yeni bir sorun değil aslında. Çoktan beri olan bir şey. Ee, bu insanla kopmuş gibisiniz. Ya bunu eşinle yaşıyorsun bu dediklerimi ya da aklındaki kişiyle yaşıyorsun. Devam edelim. Şimdi burada e, böyle bir dolmuşsun. İçin böyle bir nasıl desem yani anlatamadık, anlatamadıklarınla dolu. Ama böyle bir e, çözüm bulacaksın. Bu on günlük süreçte bir şeyler olacak arkadaşlar. <clears throat> Pardon, değişecek yani. Bu enerji değişecek iyi anlamda. Ee, sanki bir konuşma, bir görüşme yapacaksın aklındaki kişiyle ya da işte bu sorunu yaşadığın kişiyle ve e, barışma olabilir. Bakın bu on günlük süreçte bu konuşma sizin için çok önemli olacak. Devam edip ya da etmemeyle alakalı aslında siz yolunuzu bulacak gibisiniz bu dönemde. Evet canlarım, mutluluğunuzu etrafınıza, çevrenize çok göstermeyin. Bakın öncelikle iş konularında olsun, para konularında olsun gizemli olmanızı tavsiye ediyorum. Anlattığınız her konuda geriliyorsunuz. Yani ilerlemeniz gerekirken bir takım aksilikler çıkıyor, sorunlar çıkıyor, ilerleyemiyorsunuz. Bakın anlatmayın, gizemli olun. E, çünkü nazar etkileri çok var üzerinizde ve bu on günlük süreçte de bunun e, ağırlığını çok hissedeceksiniz. Burada bir para peşindesin sen. Bir şeyin, e, bu para sanki dışarıda alacaklı gibisin bir yerden ve toplu bir para sanki arkadaşlar bu. E, bununla alakalı da bir mücadelem var. E, çok yakın bir süreçte alacaksın. Bak çok yakın bir süreçte bu para senin eline geçecek ve çok rahatlayacağını görüyorum arkadaşım. Kısmetlerin böyle dağınık dağınık, e, parça parça bir yerlerden alacağım var gibi ve böyle nasıl desem bu sıralarda harcamaların çoğalabilir. Bu on günlük süreçte böyle parayla alakalı böyle e, bir sıkıntıların olabilir. Hani üst üste giderler biraz seni endişelendirebilir. Hiç endişe etme arkadaşım.
Arkası gelecek gözüküyor. Alacağını alacaksın. Fakat bakım diyor ki bir şeyin üstüne çok düştüğün zaman, hani olsun diye çok gözlemlediğin zaman, kafana çok taktığın zaman olmuyor arkadaşım. Bunu gösteriyor bakın bana. Biraz akışta kal. Ee, olması gerekenleri yap. Ondan sonra akışta kal ki hızlansın bazı şeylerin ve dediğim gibi insanlara da çok e, iyi şeylerini gösterme, paylaşmaya da. Şimdi kısa bir yolum var. Bu yola bu on günlük süreçte gideceksin. Hatta birkaç tane yolum var. Ee, bir yorgunluk da var üzerinde. Bu yorgunluğu da atmak isteyeceksin gittiğin yerde. Sanki bir dinlenmek gibi bir gün bile olsa arkadaşım bir yere gidip kafa dinlemek, e, yani bunu yapacağını görüyorum. Ee, ya sevdiğin bir insanla yapacaksın bunu ya da sevdiğin bir arkadaşınla yapacaksın. Böyle kısa kısa birkaç tane yolun var ve dinlenme amaçlı ya da bir eğlenme amaçlı bu yollara gideceğini görüyorum. Evet, özlem duyduğunuz, görüşmediğiniz birinden de haber alacaksınız sanki arkadaşlar. Bu ailenizden biri de olabilir. Nasıl desem, e, bu size haberi getirecek kişi sanki böyle ortak tanıdığınız gibi, yani bu ailenizden biri sanki görüşmediğiniz bir insanla e, bir durum gerçekleşecek bu on günlük süreçte. Ama ortak tanıdığınız birisi yapacak bunu. Araya girecek ve sizi barıştıracak. Yani kiminle kırgınsanız on günlük süreçte bir gelişme olabilir iyi anlamda. Kalpte bir kırgınlık var sende ama karşı tarafta barışmak istiyor gibi araya da birisi girebilir arkadaşım. Konu ne olursa olsun. Evet, tanıdığınız yakınınızdan birisinin de bir ayrılık kararını duyabilirsiniz bu dönemlerde. Böyle bir sanki aralarında bir gerginlik var, bir ailesel problem var gibi. Bu kişi e, akraba çevrenizden ya da çok sevdiğiniz bir yakınınız, arkadaşınız olabilir. Evli sanki bu kişi de e, e, ailesel bir konulardan dolayı sanki araları dağılmış, bozuluyor gibi. Ama bu durum toparlanabilir arkadaşlar. Siz bu konuyla alakalı çok böyle olumsuz olmamaya dikkat edin. Evet. Uzaktan biri gelecek gibi görünüyor hanenize. Bu kişinin de e, size bir konuda yardımı da olabilir. Bakın maddi ya da manevi uzaktan gelen birisi e, size yardım edecek gözüküyor. E, ve yolu önü açık gözükmüş. Yani sizin bir yere gitmeyle alakalı bir planınız varsa da bu kişi buna da yardım edebilir. Hani yerleşim amaçlı, yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. Yani bu kişi bayağı bir güçlü bir insan olarak görünüyor. Evet, kuş o kadar güzel ki böyle kanadını açmış.
Böyle bir haber size getiriyor gibi. E, iki tane haber alacaksınız arkadaşlar bu on günlük süreçte. İkisi de birbirinden çok güzel gözüküyor. Seviniyorsun çünkü bu haberleri aldığında. İşle alakalı bir beklentin varsa bir yerden bir böyle e, olumlu bir cevap gelecek gibi gözüküyor. Fakat araya birini koyduysanız da bir işe girmek için bu kişi de sizinle alakalı e, bayağı bir mücadele edecek ya da e, emek verecek. Yani sizin bir yere girmeniz adına çabalayacak gibi görünüyor. Evet, yorgunsun ama bu sıralar kendini çok ihmal ediyorsun arkadaşım. Yemene, içmene, sağlığına çok dikkat etmelisin. E, kritik bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Sağlık konuları ön planda. E, soğuk yani, havalar daha da soğuyacak. Ve böyle bir bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Cidden buna çok ihtiyacınız var. En ufak bir şeyde rahatsızlık e, alabilirsiniz. Bakın burada en çok da önemli olan konular üşütme, soğuk algınlığı gibi. Ve mideyi de üşütme olabilir. Mideyle alakalı bazılarınızın e, sağlık sorununda yaşayabileceğini görüyorum. Devam edelim canlarım. Evet. Bakın sıkıntıyı attınız aşağıya doğru. Evet, güzel bir durum olacak gibi sanki bir şey var burada. Bakalım. Evet. Senin ee, bir parayla alakalı çok rahatlayacağını yeniden gösteriyor bakın ve yıldız işareti var. Kariyerinde, kariyerinde yükselme durumu olabilir. Bu dönemlerde güzel bir sonuç alabilirsin çalıştığın yerden. Ee, yıldız işareti gördüğüm için arkadaşlar e, amacına ulaşacaksın demektir. Bir başarı elde edeceksin demektir. Koşturduğun bir konu varsa işinle alakalı bunu istediğin sonuca erdireceksin yani. Güzel çıkmış bakım. Kariyerde yükselme planlarınız varsa, yani yükseliş isteyenlerde güzel bir dönem başlamış arkadaşlar. Artık yakın bir süreç olarak görünüyor. Ve böyle bir çoktan beri sıkıntı yaptığınız bir konuda bu on günlük süreçte bunu çözmüş olacaksınız. Bu bir problemle alakalı, ailesel bir konuyla alakalı e, miraslık bir durum olabilir. E, aileyle ön, e, aileyle olan bir konudan dolayı bir rahatlama olacak sanki on günlük süreçte. A harfi var. A harfi, baş harfi ya da ismi içerisinde olabilir. Böyle birisinden de güzel bir haber bu dönemler alabilirsin. Evet, e, hiçbir şey kolay olmuyor senin için ama çok mücadeleci olacaksın bu on günlük süreçte ve aşk hayatında bir hareketlenme, canlanma da olma ihtimali çok yüksek. Yani nasıl desem arkadaşlar, hmm, Kalbi boş olanlarda kadersel bir durum gibi sanki, yani kalıcı birisi hayatına girebilir mesela plansızca. Hani aklında olmayan bir şey bu dönemler elinde olmadan gerçekleşebilir. Çünkü kadersel. Yani ayrılmış da olabilirsin, e, evlenip ayrılmışsındır ya da işte bir beraberlikten çıkmışsındır. Belki de uzun süreden beri kalbin boş. Ama bir şeyler böyle bir anda gelişecek. Yani sen hesaplamadan, planlamadan bir şeyler bir anda olacak. E, kalbine izin ver diyor bakım. Çok yormuşsun kendini, geçmiş konulardan çıkamamışsın. Bir ayrılık yaşamış olabilirsin, üzerinden atamamışsın. Hani böyle bir ön yargılı olmana da sebep oluyor gibi bu konular. Ee, bir akışta kal arkadaşım. Tanımaya çalış çok kapılmadan ama sana iyi gelecek birisi görünüyor. Bu on günlük süreçte aranızdan e, bazılarınız gerçekten çok mutlu olacak. Kalbi özellikle boş olanlar için gözüküyor. Ve küslüklerde böyle bir e, biraz böyle yavaş ilerleyen bir durum hissediyorum. Sevdiğin insan düşünüyor seni, aklındasın. Fakat böyle adım atmayla atmama arasında kalıyor. E, çünkü sana bir ceza veriyor gibi. Seni bir suçladığı bir durum var kendi kafasında. Yani diyor ki bilerek yaptı diyor. Yani senden için kendini haklı görüyor bu insan. Ama koşullar, şartlar e, bazı şeylere neden olmuş sizin ayrılmanıza. Çünkü kıskançlık konuları çok var. Güven sorunları çok var. İlişkilerde gör- görünüyor. Hangisi sana uyuyor bilmiyorum ama bazılarınız cidden e, kafanızda soru işaretleriyle dolusunuz. Tabi cevap bulacaksınız. Bu Ekim'in sonuna kadar cevaplarınızı bulursunuz arkadaşlar. Gizli saklı bir şey varsa, aklınızdaki kişi yanlış bir insansa bu dönemin sonuna kadar göreceğin, göreceğinizi görüyorum. E, umutlu olun. Umutsuzluk size hiç e, iyi gelmiyor. Yani olumsuz düşünceler hayatınıza olumsuzlukları getiriyor. Her zaman pozitif olmaya dikkat edin elinizden geldiği kadar. Yani diyelim ki bir yere başvurdunuz, bir işe ya da e, neyin olmasını istiyorsanız bir adımlar attınız diyelim. Bunları da anlatmayın arkadaşlar. Yok benim ailem, yok benim yakınım deyip anlatmayın. Çok detaycı olmamaya dikkat edin. Çünkü bakımın başından bu yana şunu daha çok görüyorum. E, paylaştığınız her şeyde sıkıntı yaşıyorsunuz. Nazar alıyorsunuz. Ve bir takım aksilikler çıkıyor. Bunlara çok dikkat ettiğiniz sürece işiniz rast gider. Maddi konuları da çok dile getirmeyin. Bu sıralar kısmetiniz artacak çünkü. E, ve alacağınız bir para varsa, borç verdiyseniz de bu konu gündeme gelebilir. E, düzenli alamadığınız ne var bilmiyorum. Bir nafaka mı? E, bir yerden bir para alamıyorsunuz. Belki bir kira e, kiracınızdan alamıyorsunuz düzenli. Ya bir yerden bir düzensiz para var ya da çalıştığınız yerden düzenli alamıyorsunuz. Bu konularla alakalı da bu hafta bir e, konuşmalar olacak. E, Ya bırakma ya devam etme kararı gibi bir şeyler de olabilir. Hani alamadığınız yerle alakalı problemlerinizi çözmeye çalışacaksınız bu hafta. Evet, güzel canlarım benim. Sevdiğin insan sana doğru geliyor. Yani sana doğru yönelmiş. Devam eden beraberliklerde ise bir e, taçlanma var. Yani nasıl desem daha iyi olacaksınız. Dediğim gibi ilişkilerinizi de pek dillendirmeyin arkadaşlar. Kim dost kim düşman etrafınızda belli değil. E, bazı alanlarınız kapalı gibi. Yani biraz tıkanıklık var hayatınızda, dikkat edin. Hani böyle kendimiz de yapıyoruz arkadaşlar. Gizemli kalmamız çok önemli. Herkes her şeyimizi bilmek zorunda değil. Gizli kal diyor bakım sana. Bir şeylerini dile getirme. Özellikle bu on günlük sürece çok dikkat etmeni istiyorum. Sürpriz bir gelişme de olabilir. Özellikle bu niyeti aldığımız günün yedinci ya da sekizinci gününde e, sevineceğim bir haber alabilirsin arkadaşım. Bu en çok böyle bir yere gitmeyle alakalı ya da ummadığın bir insandan bir haber almayla alakalı da olabilir. Evet, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.